Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu aleyhi buyurmuş ki, yani bu yazılarda var. Yatmadan bunları yapanlara, yapanlarla ahirette beraber olacağız inşallah biiznillah buyurmuş. Biiznillah. Sünnet üzere yatmak. Şimdi sünnet üzere yatmak çok teferruatlı olmakla beraber abdestli olmak, sağına yatmak, değil mi? Ondan sonra bir de en azından yani sünnet üzere yatmak hususunda üç kulüvallah, üç felak, üç nas okusan en kuvvetli sünnetten, en sahih sünnetten. Çünkü çok dua var yatmadan. Zaten hepsini yapmak kalkarsan teheccüde kalkma saati gelir, hiç yatmadan kalkman icap edebilir. O yani tamam, yapan seçer, istediğini amel etsin. Bir gece onunla, bir gece onunla bütün sünnetleri yapmak isteyen adam bir gece onu yapar, bir gece onu yapsın hepsi. Ama işte üç kulüvallah, üç felak, üç nas Efendimiz'in çok tavsiyesiydi. Yani sünnet üzere abdestli. Üç İhlas üzerinden sağına yatarsın. Sünnet üzere ol. İki, Levenzelna'yı okuyan, her gün sabah akşam Levenzelna. Üç, beş dakika Ruhul Furkan okuyan. Beş dakika. Beş dakika Ruhul Furkan okuyan. Dört, Risale-i Kutsiye'den bir beyit. Allah. Risale-i Kutsiye'miz var. Efendi Hazretlerimiz onu şerh etti sohbetlerinde. Biz de onlar işte hizmet ettik falan da işte basılması için yani onları basılmıştı. Siraç yanında olacak o. Risale-i Kutsiye'den bir beyit. İsmet Garibullah Hazretleri'ne ilham edildi. Ondan bir beyit. Beşinci madde, bir cüz veya yarım cüz veya yarım cüz Kur'an'dan on sayfa ediyor. Beş sayfa Kur'an'dan okumak. Beş dakika Ruhul Furkan tefsiri. Beş sayfa aklınıza, siz zaten en azından idare eder ya bizi, en azı yeter. İşte en azından beşleri unutmayalım. Beş sayfa Kur'an-ı Azimüşşan, beş dakika Ruhul Furkan, Risale-i Kutsiye'den bir beyit. Levenzelna, sünnet üzere yatmak dediğim işte abdestli sağına. Bunları yapanlar ahirette biiznillah beraber olacağım demiş. Buyurmuş. İnşallah amel edenlerden oluruz. Rabbim dostlarına ilhak eylesin. Onlarla haşreylesin.